Evet arkadaşlar, kim var yanımda bir bilin bakayım. Anlat kendini arkadaşım.
Deniz Uğur ben. Burada karşılaştık.
Deniz Uğur. Evet, burada karşılaştık.
Yuşa Aleyhisselam'ın türbesinde.
Evet, canımsın. Ay.
Herkesin duaları kabul olsun inşallah.
Amin, amin cümlemizin arkadaşım. Amin. O arkadaşımız.
Evet.
O da senden aynı dizide mi oynuyor?
Yok değil.
Değil değil mi?
Meslektaş değiliz ama çok yakın arkadaş.
He, yakın arkadaşsınız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bak nelerle karşılaştık. Ben biraz heyecanlandım arkadaşlar, anlar mısınız? <laughs> Yani kimle, nerede, ne zaman buluşacağımız belli olmuyor.
Hiç belli olmuyor.
Evet, olmuyor arkadaşlar. Gerçekten. Bak görüyor musunuz? <laughs> Çok iyi ama ha, yakından tanısanız var ya. O kadar cana yakın, o kadar iyi ki. Ee, sağ ol, Allah razı olsun.
Eksik olma. Senden de.
Sağ ol. Allah'a emanet.